Evet sevgili futbol severler. 24 Mayıs Cumartesi günü Gülbahçe Stadı'nda saat 18 maçında Araba Yatağı Doğa Çınarı U13 kategorisinde Bursa'da Medya ve BASKF TV'ye hoş geldiniz.
Birazdan günün maçı başlayacak. U13 statüsünde birinci küme 6. grubu yakından ilgilendiren iki takım Araba Yatağı ve Doğa Çınarı karşı karşıya gelecek. Araba Yatağı grupta 16 puanla lider. Doğa Çınarı hemen arkasında 15 puanla ikinci sırada. Bu maç U13 statüsünde bu haftanın en önemli maçı ve sizlerle BASKF TV'deyiz. İki takımın da aileleri akın etti stada, Gülbahçe stadında yaklaşık 200-300 taraftar var. İki Yıldırım ilçe takımının, Yıldırım'ın iki mahallesi, köklü mahallelerinin karşı karşıya geldiği U13 müsabakasında çok önemli bir maç. Araba Yatağı'nın ev sahibinin ilk baş kadrosunu verelim. Kalede Ahmet Talha Aybey. Defansta Hamza Şahin, Tuğra Melik Alagöz, Abdullah Kurtuluş, Süleyman Rüzgar Gökdemir. Önlerinde Berat Yazıcı, Mahmut Tekin, sol açıkta Ahmet Emin Özdemir, Mehmet Akar, 11 numara Emir Ayhan sol açık, sağ açıkta, ileride Osman Yılmaz var. Sevgili futbol severler, Doğa Çınarı'nda kalede Serdar Koçuk. Defans hattında Mustafa Kaan Öztürk, Berat İlhan, Ege Demirkol, Ahmet Çalışkan. Önlerinde Yağız Yıldız, Tuğberk Özkale. Onların önünde Emir Ali Durukan, sağ kanatta Kaan Öztürk, sol kanatta Bartu Kırat ve ileride Yağız Rıdvan Gel mücadele edecek sevgili futbol severler. Maçın hakemi ilk düdüğü birazdan çalacak. Yedek kulübeleri dahil birbiriyle selamlaşıyor. Araba Yatağı ve
Sahanın içinde olmanız gerekiyor.
Ahmet Emin'in oğlu babası Yusuf Özdemir.
Ahmet
Ahmet Emin.
Röportaj.
10 numara.
Ahmet Emin Özdemir'in babası Yusuf Özdemir de aramızda.
Yusuf Özdemir. Helal sana be. Ben bir oğul bir oğlum da yapsın, bir buçuk olur.
Aileler inanılmaz akın ediyor şu anda ekranlarınızda. İki takımın da aileleri şu anda iki takım da kendi sahalarında söz veriyor. Doğa Çınarı kilitlendi. Kendi arasında ikinci sırada muhakkak 3 puan istiyor. Birbirlerine söz veriyorlar. Doğa Çınarı.
Hadi Osman.
Vaziyet alın, birazdan buralar karışacak.
Haydi Ahmet, haydi sendeyiz Ahmet. Haydi aslanlar!
Araba Yatağı ve Doğa Çınarı iki yakın mahalle. Aileleri de çok yakın birbirlerine. Ve ilk düdük çaldı sevgili futbol severler. Araba Yatağı maça başladı. Sağ kanatta Hamza. Geriye bir pas. Mehmet. İleriye doğru uzun bir top. Emir Yahya Ekin için çok hızlı.
Sakin haydi oğlum, haydi, haydi. Haydi.
Taç atışını kullanacak Ahmet Çalışkan. Şimdi Mehmet. Emir için çok hızlı. Tekrar taç atışı kullanılacak. Ahmet kullandı. Top kaybı Yağız'dan. Şimdi pas orada Ahmet'ten. Sağ kanatta Emir. İçeriye baktı Emir. Çekti geriye. Geriye orada 10 numaralı Ahmet Emin. Orta içeriye doğru. Kontrol gelmedi Yağız'dan. Yağız Rıdvan Yel. Kaptan.
Memo öndeyiz. Ahmet. Ahmet unutma.
Kaleci Serdar Koçuk topu dikti. Ege Demirkol.
Çık Ahmet, çık oğlum. Çık hadi.
Şimdi ikili mücadeleden çıktı orada. Pası hatalı. Tekrar topu kazandı. Orada Osman, Ahmet. Mehmet Akar defans arkasına doğru. Sağ tarafta Kaan Öztürk. Kaleci çıktı. Ahmet Talha Aybey topu kontrol ediyor. İlk dakika bitti. İkinci dakika bitmek üzere. Ahmet. Abdullah. Hamza. Güzel pas. Şimdi ileriye doğru. Top oyun alanında. 7 numara Tuğberk Özkale uzaklaştırıyor.
Ya senin Oğlum, senin oğlum.
Hamza.
Haydi oğlum.
Hamza taç atışını kullandı. Tuğberk. Ahmet kafa vuruşu. 8 numaralı Mahmut. Top kaybı. Bartu sol tarafa doğru. Bartu orada. Bartu'dan önce müdahale var. Ahmet top havadan inmiyor yere. Şimdi Emir. Oraya Ahmet girdi.
Hadi Memo.
Hamza. İleriye doğru bir top.
Bas oraya. Tamam kal öyle, kal kal kal.
Taç atışı kullanacak Doğa Çınarı. Ahmet Çalışkan topu aldı. Baktı arkadaşlarına. Tuğberk arkaya aşırdı topu. Araya girdi orada Abdullah. Karşılıklı top kayıpları. Emir. Pas kaybı. 10 numara orada Emir Ali Durukan. Emir Ali Durukan. İkili mücadele yerde kaldı. 2 10 numaralı oyuncu Ahmet Emin. Şimdi Ege defans arkasına doğru. Kaleciden önce müdahale. Gol mü gol? Gol geliyor. Kaan Öztürk.
Aferin Ege.
Kaan Öztürk. Kaan Öztürk. 8 numara Kaan Öztürk. Golü atan oyuncu Kaan Öztürk.
Aferin Ege.
Doğa Çınarı 1-0 öne geçiyor.
Hadi hadi Bartu hadi oyun. Aferin Ege. Haydi beyler hadi dur.
Sağ kanatta siyah formayla izlediğiniz Doğa Çınarı, sol tarafta mavi formayla izlediğiniz Araba Yatağı ve dakika 4, 1-0 Doğa Çınarı öne geçti. Mustafa defansın arkasına doğru kaleci. Durum 1-0. Kaan Öztürk 8 numara. Golün tekrarı şu anda sizlerle. Defans arkasına doğru kaleciden önce dokunuyor. Orada Kaan Öztürk direkten dönen topu tamamlıyor.
Sen Ahmet, Ahmet sen de sakin.
Ahmet Çalışkan onun kontrolünde. Tekrar Ege hatalı bir pas. Hamza. Hamza taç atışını kullandı.
Memo yaklaşacak Memo.
Abdullah.
Aldın ya.
Abdullah.
Tamam hadi oğlum hadi hadi.
Şimdi orada Ahmet. Ahmet defans arkasına doğru. Kaleci açılmadı. Şimdi çıktı aldı. Serdar Koçuk. Serdar Koçuk. Araba yatağı formasıyla formalara uyuştuğu için turuncu yelekle mücadele ediyor. Maçın hakeminin tasarrufu diyelim. Şimdi Kaan. Maçın tek golünü atan oyuncu Kaan Öztürk. Taç atışı araba yatağının dedi. Maçın hakemi Aybars Kaan Gergin.
Kal devam kal devam.
Yerde kalan oyuncular. Emir Ali pasını çıkardı.
Hadi Yağız.
Yağız.